Hepinize merhabalar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Stronghold Warlords serisi. Firefly'in yaptığı ve bu sene iki bin yirmi birde çıkan, yeni çıkan yani çok güzel bir oyun bana göre. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi gelin çok uzatmadan başlayalım. E, şimdi ben ilk iki bölüm oynayıp üçüncü bölüme kadar geçmiştim. Bir oyunu az çok çözmek için. Ama çok da hakim değilim ben de. Yani sizinle birlikte öğreneceğim diyebilirim. Biraz daha samimi bir şekilde olması için böyle yaptım. Yani ilk başta kendim öğrenip size açıklamaktansa böyle birebir gideceğiz gibi. Ee, şimdi birinci bölümü oynadım ama tekrar sizinle birlikte bir başlayalım. Ee, şimdi bizim babamız ölüyor ve biz tahtın başına geçiyoruz Tuçpan diye. Yeni yerler fethedeceğiz.
North of Van Lang, many tribes flourish on the fertile lands at the base of the mountains.
Derebeylikleri falan kuracağız. Gelin başlayalım.
But the Thuk tribe is in a precarious position.
Ee, Von Lang'ın kuzeyindeki dağların eteğinde birçok kabile bereketli topraklar sayesinde refah içinde yaşıyormuş.
Their leader has died, and now his son, Thuk Phan, must take on the role of king at a young age.
Ee, tamam, lider hayatını kaybetmiş falan, sonra bize sorumluluk geçmiş.
His people are proud and resilient, with battle-hardened warriors.
Anlaşıldı.
But the neighboring tribes believe they have spotted a moment of weakness.
Tamam ya, halledeceğiz zaten biz bunları. Açıklamalar, ipuçları.
They see the new ruler as inexperienced and have combined their forces to unseat the new king with an immediate attack.
Gelin başlayalım. Bu arada zorluk kolay mı olsun, normal? Normalden başlayalım, çok kolay olmasın.
A message from Thuk Fan. To me, my warriors! We will win this day!
Tukpan biz konuşuyoruz. Ee, savaşçılarım, ant olsun ki bugün kazanacağız diye bir giriş yapmışız.
Highness, our numbers are strong, but there are troops holding back.
Ee, şimdi bize burada yardım ediyor zaten.
I suggest you take the warriors near our keep and bring them into the fray.
Katip Majesteleri, buradaki asker sayımız çok az değil ama bazı birlikler savaşa katılmıyor falan filan.
We are under attack!
Herhalde şu birliklerden bahsediyor. Biz bunları savaşa gönderelim.
Chúng ta nên đi đâu? Chúng tôi đi ngay bây giờ. Hãy tìm kẻ thù của chúng ta.
Burada görevler de vermiş.
We have fended them off, but more are coming.
İşte on kısa mızraklı kabile savaşçısı çıkar.
I suggest reinforcing our numbers before they arrive, Highness.
on tüf kabile savaşçısı çıkar. Tamam, bunları halledeceğiz. Ben şimdi oyunun arayüzünü tek tek açıklayıp size sıkmak istemiyorum. Ben oynarken zaten size az çok kavrayacaksınızdır bazı şeylere. Tabii ben de bazı yerlerde açıklama yapacağım. Şimdi burası kışlamız. Kışladan biraz asker üretelim. Zaten yukarıda da vermiş. on kısa mızraklı kabile savaşçısı. Tüf tüflü kabile. Biz hepsini üretelim.
Not enough gold to train this unit. Our numbers are bolstered.
Altınımız yokmuş.
How reassuring.
Neyse ki sayımız arttı. Hem de tam zamanında, çünkü ufukta birlikler görüyor.
And just in time, I see troops on the horizon.
Tamam. Ben bunların hepsini burada götüreyim.
Chúng tôi rất trung thành. Đi thôi. Hãy tìm kẻ thù của chúng ta.
Şimdi şöyle bir komut var. Mesela bakın burada atak modu, def,
Đội quân huynh chiến.
A message from Thuk Fan.
e, defans modu var ve de normal mod var.
Well defended, my friend.
Defans modunda kalsın çünkü şu anda defans yapıyoruz.
Your command fills me with pride.
İyi savunmaydı falan filan demiş o zaten, tamam.
Now, you must show that you can run a village with equal skill.
Bir de bu şu şekilde askerlerimizi konumlandırabiliyoruz. Mesela bunu seçtiğimiz zaman bakın şöyle konum aldılar çizgi halinde.
Kỳ lạ vậy? Remember, Highness, that we must keep popularity high to attract new peasants.
Küme oldular. Ama Ee, sağ tık yapıp mesela bu tarafa doğru sürüklediğimizde oku görüyor musunuz?
Maybe plant more Fields to allow us to feed the peasants more. They seem to appreciate this.
Bu tarafa geldi. Mesela ben çeviriyorum, ok da dönüyor. Bu şekilde askerlerinizi konumlandırabilirsiniz.
Chúng tôi lên đường.
Mesela bakın bu tarafa doğru döndüler.
Đi thôi.
Şimdi şu tarafa doğru bakacaklar. Bu şekilde güzel bir komutlandırma sistemi olmuş.
Lần theo đường đi. Sao kỳ lạ vậy?
Böyle kalsınlar şimdi bunlar. Bizim ne yapmamız gerekiyor? dört pirinç tarlası kur. Kuralım. Burası ambar. Ambarın yanına kuralım ki daha hızlı bir şekilde pirinçlerimiz ambara ulaşabilsin. iki, üç, dört, beş.
With these farms all in place, bountiful harvests will be delivered to the granary, and we have the option to increase rice rations.
Tamam. Tüm bu tarlalar sayesinde ambar bol bol tohum dolacak.
This will deplete rice stocks faster, but also improve your popularity, Excellence.
Ve pirinç erzaklarını arttırma seçeneğimiz dolacak falan filan demiş. Tamam, pirinç stoğumuz artacak. Güzel. Ne demiş? Pirinç erzağını iki katına çıkar. Şuradan yapıyoruz o işlemi. İşte burada daha fazla para alıp ya da halkımıza para dağıtabiliyoruz. Genelde para alıyorum ben. O kadar eli bol bir kral değilim. Şu anda bize verdiği görevi yapalım. İki katını çıkarttık.
With such generous rice rations, your popularity has risen.
Pirinç erzağını belirlerken böyle eli açık olduğunuz için popülerliğiniz arttı.
This means we can raise taxes and bring more gold into the treasury.
Bu da vergileri arttırıp hazineyi altında doldurabileceğimiz anlamına gelir. Tamam. Şimdi biz pirinç verip halkımızı mutlu ettiğimize göre vergimizi de alacağız arkadaş yani.
Our village economy is flourishing. However, we are now running low on wood.
Şuradaki sayının eksiye düşmemesi lazım. Bakın.
I would suggest placing some wood camps, sire.
Eksiye düştü ve kırmızı oldu. Bunun eksi olmaması yeterlidir. Köyümüz ekonomi hızla büyüyor ama yine de tahta stoklarımız az. Oduncu kurmamız lazımmış. Şöyle ağaçların yanına kurarsak bu da daha hızlı olur. Çünkü git gel yapmaz. Kaç tane istiyor? Bir ben iki tane kurayım. Savaş beylerine geçir. He, haritayı göstermedim.
A message from Thukfan. It is time to stop cowering and look outwards.
Tukfan mesaj var. Korkmaya bırakıp dışarı yönelmenin vakti geldi.
Let's see what your warriors can do. By capturing the neighboring warlords of this region, the king can send a stark message to any who still challenge him.
Savaşçılarının ne yapabileceğini göster. Kral bu bölgeye komşu savaş beylerini ele geçirerek ona karşı çıkan herkese sert bir mesaj gönderebilir.
Each warlord must be defeated in combat before he will swear loyalty to you.
Tamam, biz onu yapacağız zaten. Şimdi haritayı ben bir göstereyim. İşte burada savaş beyleri var. Bunlar şu anlık bir şey yapmıyor ilk bölüm olduğu için. Daha sonra bunlar epey güçlenecekler. Şu anlık sadece burada gariban gariban duruyorlar. İlk önce bunu ele geçirmekle başlayalım. En yakındaki bu. Bir tık daha asker üretirsek.
Recruits needed, Highness.
Şöyle işimizi garantiye alalım. Birkaç tane daha asker üretelim. Sonra gideceğiz.
Peasants needed, Highness.
Tamamdır. Şunların hepsini seçtim.
Hoàng Bộ Lạc, đứng lên.
Şuraya git.
Đi về hướng mặt trời mọc. Tôi luôn hiếu chiến, tôi luôn hiếu chiến, tôi luôn hiếu chiến.
Atak yapalım şunları. Niye atak olmuyorlar?
Di chuyển như một con trăn.
Şu tepeden izleyelim. Tepeden niye olmadı? Heh, aynen aldık onları zaten.
Chúng ta nên đi đâu?
Şimdi git. Buna saldır.
Ngọn giáo của chúng ta rất bén nhọn.
Evet, bu vatandaş gitti büyük ihtimalle. Nasıl? Bütün hepsini aldı mı bu? Vay seni. Neyse. Biz aldık onu da biraz zorluk çıkarttı bize. Şunları da gönderirsek sıkıntı
Peasants needed, Highness.
Một ngày tuyệt vời để chiến đấu.
olmaz.
Chúng ta sẽ thắng.
Saldır.
Hãy giết kẻ thù.
We are under attack.
Yani burada da olay oluyor. Burada bir şeyler oluyor. Bakalım. Bunlar da çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Vâng.
Yukarıda da tüpümüz var. Bunlar iyi. Tepeden direkt olay bizim zaten.
Chúng tôi tuân thủ mệnh lệnh.
Şu şekilde konumlansın bunlar.
Sao cơ?
I am yours to command.
Tamamdır. Bu bizim.
This warlord is now under your command, Excellency.
Müdür. O kadar uğraştın ama aldık seni.
Click on the Warlords button to open the Warlords map.
Tamam, kısa mızraklılar. Siz şuraya gelin.
Lần theo đường đi. Ngài có chắc?
Şu şekilde küme oluşturun. Daha sonra biz e, savaş beyleri haritasını aç. Savaş beyleri haritası dediği de şu kısım. Burayı açıyoruz.
This map shows an overview of the whole battlefield.
Ve burada zaten söylemiş, ele geçirdiğin savaş beyini haritadan seç ve sağdaki paneli kullanarak ferman çıkar.
Your estate is marked with the icon of your lord. The other estates are held by local warlords and can be captured to acquire strategic advantages.
Şimdi burada savaş haritasında bulunan beylikler görünüyor. Bu biziz.
Click on your newly captured warlord to view the edicts available to him.
Burası bizim ele geçirdiğimiz yer domuz beyliğiymiş. Bunların tek tek özellikleri var. Domuz, at, ejderha falan. Onları daha sonra gireriz. Ee, şimdi savaş beyini yükseltiyoruz. Savaş beyini yükseltince bu savaş beyi kalesini daha korunaklı hale getiriyor.
Smart move, Highness. The shipments are on their way.
Bu bölüm için çok gerekli değil zaten onlar.
Each warlord type has a unique set of edicts available, as well as a unique perk when under your control.
Burada fermanlar falan çıkartabiliyoruz. Daha çeşitli şeyler var. Onu anlatmış işte. Devam etmek için savaş beyleri haritasını tamam.
A message from Thuk Fan. With honor, the Thuk clan rises.
Lütfen.
You have proven my trust is well placed, but we are not secure here yet.
Yükseliyor. Güvenimi boşa çıkarmadınız ama henüz her şey bitmiş değil. Tukfan bize teşekkür ediyor.
We must capture one more warlord before the neighboring tribes leave us be.
Rica ederiz. Ne diyor? Komşu kabilelerin bizi rahat bırakması için bir savaş beyni daha ele geçirmeliyiz.
It's good to have friends, I'm told.
Hem daha fazla arkadaşının zarar da almaz. Tamamdır. Şu mızraklı olsun.
Peasants needed, Highness.
Gidelim.
Chúng tôi rất trung thành. Xin cứ nói.
Ben burasını boş bırakırsam bunların bir şey bir şey yok ya. Neyse ben şuraya gideyim bir. Bu nereden geliyor? Buradan bir şey geliyor buradan. Neyse. Şuraya gidelim. Hepsini aldım.
Đôi chân của chúng tôi đang di chuyển. Đi thôi, đôi chân của chúng Tôi đang di chuyển.
Dur, ben gitmeyeceğim. Hayır. Tuçpan sen burada dur. Sen gitme aslanım. Sen nereye gidiyorsun öyle? Evet. Gelirimiz de güzel bir şekilde artıyor. Bunlar da gitsinler buraya.
Dân, đội trưởng. Chúng tôi đi ngay.
Ee, bu bölümde çok fazla bir fonksiyon, bir esprisi yok bölüme. Bu bölüm işte bir tık daha oyunu kavramak için birkaç bölüm böyle sürer büyük ihtimalle. Daha sonra işte kaleler, çatılar yapmaya başlayabiliriz. Ben de bunlar için sabırsızlanıyorum. Size de göstermek için. Şimdi herkes geldiğine göre otuz iki tane mızraklı, on yedi tane tüf tüf.
Đi về hướng mặt trời mọc.
Of of maşallah.
Dân, đội trưởng, hãy tiến đến ngọn núi đá.
Bunlar hepsi buna saldırsın.
Chúng ta sẽ thắng.
Yalnız müzik acayip iyi.
Ngài đang nói với chúng tôi.
Atak. Atak.
Họ sẽ không nghe thấy chúng tôi.
Şu şekilde izleyelim ya. Bu çok... Heh. Ele geçirdik bunu da.
Dân, đội trưởng.
Basit oldu bu. Artık bu da bizim.
I am yours to command.
Şimdi
A message from Thuk.
ne diyor? Zafer bir savaş beyni daha ele geçir.
Another warlord is ours. The spirit of the Thuk clan stands unbroken once more.
Bir savaş beyi daha bizim. Tuçpan'ın ruhunu yaşatmaya devam ediyoruz. Pardon, Tuç klanın, bizim babamızın ruhunu yaşatıyoruz. Evet, bir tane daha vardı aslında da bu zaferle de ben onu da ele geçirmek istiyordum. Neyse. Umarım ilk bölümü beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.